Duydu mu ya? Arkadaşlar merhaba. Şimdi bugün anneme kışkırtma videosu çekiyoruz. Evet, annemden gizli kalktım. Annem buna çok güzeldi. Şimdi çok sessiz oluyoruz ve kamerayı arıyorum. Ha, arkadaşlar oraya geçtim. Şimdi evet, aşağı inip kendime bir şey yapacağım ve içeceğim. Annem buna hiç izin vermiyor arkadaşlar. Azıcık da duyabileceğiniz kadar konuşuyorum. Şu an burada hiç kimse yok. Normal konuşacağım şimdi. Anam durun. Bakalım burada neler varmış. Hmm, burada bir şey yokmuş ya çok. Neyse o zaman aşağı iniyoruz. Arkadaşlar aşağı iniyorum. Gel, geldim. Kapan. Ana niye bu acaba ışıkta duruyor? Herhalde buradan ışık geliyor. Bilmiyorum ki. Neyse. Burada da Sofya ablam uyuyor. O beni görürse çok kötü olur. Bir boyanımı alayım. Şuradan koyuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar koydum, içiyorum. Evet. Çok güzel tadı. Fırlat. Fırlat. Yay. Arkadaşlar annem çok zaman burada zıplamama izin vermiyor. Evet, zıplıyoruz arkadaşlar. Yay. Zıpla zıpla zıpla. Yaşasın. Zıpla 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 zıpla. Hi. Neyse bu kadar yeter. Koş koş koş. Ay, burada sessiz olayım. Sessiz. Arkadaşlar odamı dağıtacağım. Çok iyi fikir. Odamı dağıtamam. Geldik geldik geldik. Geldim. Evet, odamı dağıtacağım. Şuradan bir şeyler alalım. Bir şey bir şey yok. Aa, ay, arabam nerede benim? Buradaymış. Şöyle şunu koyayım. Dağıt dağıt dağıt. Tekmeliyorum arkadaşlar. Dağıldı arkadaşlar. Şimdi şu oyuncaklardan da etrafa saçalım. Oo, çok güzel çok güzel. Arkadaşlar şimdi aa, onu saçamam. O çok tatlı benim. Tatlışım.
Elmayı da şu tarafa. Bu da ya. Bu ya. Tamam arkadaşlar. Şimdi yatacağım. Ama bunu sessizce bırakmam gerekiyor. Görüşürüz arkadaşlar. Şöyle. Ay, kahve bardağın içine gitti. Ay. Annem kamerayı tuttu. Kaç. Kaç kaç kaç. Arkadaşlar. Aa, niye benim elimde kamera var? Aa, niye benim elimde kamera var ya? Bilmiyorum. Neyse şunu şuraya koyayım. Of, çok yorgunum zaten. Ne oluyor? Arkadaşlar, arkadaşlar. Kaydı durdurmam gerekiyor. Annem bir daha görürse zor dururum. Görüşürüz.